Merhaba arkadaşlar. Bugün ailecek tekne turuna çıkıyoruz. Bu gördüğünüz büyük tekneyle çok güzel bir tur geçireceğiz. Ve bunu da sizlerle buradan paylaşacağım. Şu an hareket etmedik. Yeni yeni hareket edeceğiz. Şöyle manzarayı size bir çekeyim. Bakın her şey harika. Gemi oldukça büyük. Bakalım gemide bizi neler bekliyor. Şimdi geminin ön tarafına geçtim. Oradan da çekiyorum. Diğer gemileri de görüyorsunuz. Şöyle dış kısmına, içerideki masalara bakın. Harika. Her şey harika. Evet, hareket ettik ve ilk durağımız Kleopatra. Burada yüzeceğiz. Yüzdükten sonra yemek yiyeceğiz. Bakın harika yerler. Biraz daha yakından çekmek isterdim ama biraz tekne, gemi uzakta kaldığı için ancak bu kadar çekebiliyorum sizin için.
Baran bir ara şunlardan da alıyordu. Bağlıdan da. Öyle şey dedi ya zararlı. Benim kartımı alıyordu bir de. Unuttum yani.
Evet, bu arada meyvemizi de hazır. Karpuzumuzu yiyoruz denize nazaran. Evet, geldik Kleopatra plajına. Şöyle yakından da iyice yakınlaştırıp çektim sizin için. Bakın orada bir tünel var. Tünelin içinde de plaj var sanki yüzmek için. Deniz o kadar güzel ki mutlaka Antalya Kemer'e gelirseniz bu yat turuna çıkın derim. Evet, teknenin içinde küçük bir pencere, denize açılan ve buradan da çekmek istedim sizin için. Deniz o kadar güzel ki, hava da güzel. Kaptırdık kendimizi, gidiyoruz. Evet, orada küçük bir tekne bize doğru geliyor. <laughs> Evet, yemeğimizi yedik. Şimdi sırada dans zamanı. Ufak ufak artık dansa başlıyoruz. Pist boştu ve doldu. Ve köpük partisi. İnsanlar çılgınca eğleniyor ve köpük partisinde harika bir gece geçirdik. Çılgınlar gibi dans ediyorlar. Oo, muhteşem. Gerçekten harika. Şuraya bakar mısınız? Her yer bembeyaz. Ve bir tekne turunun daha sonuna geldik. Akşam ay ışığı koyunu gemiden çekmek istedim sizin için. O kadar güzel gözüküyor ki. Ve havai fişekler. Yine ay ışığı koyunda patlatılan havai fişekleri de çekmek istedim sizin için. Burası da şahane. Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Umarım çektiğim videoyu beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.